Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizin konusu zarf, yani belirteç. Zarf, fiillerin, fiilimsilerin, sıfatların, adlaşmış sıfatlar da dahil ya da başka bir zarfın anlamını durum, yer yön, zaman, azlık çokluk yani miktar ve soru bakımından niteleyen kelimelere zarf denir. Tek başına sıfat olmadığı gibi tek başına zarf da yoktur. Zarflar da sıfatlar gibi tek başına kullanılmaz. Nasıl ki sıfatlar ismi nitelerse, zarflar da fiilleri niteler. Şimdi şu iki örnekte bu durumu görelim. Kendisine güzel bir elbise aldı cümlesinde elbise kelimesi isimdir. Nasıl elbise diye sorduğumuzda cevap olan güzel kelimesi ise ismi nitelediği için sıfat olur. İkinci örneğimizde öğrenciler dersi çok güzel dinlediler. Dinlediler fiiline nasıl sorusunu sorduğumuzda cevap olan güzel kelimesi de zarf olur. Evet, eğer bir kelime ismi niteliyorsa sıfat, fiili ya da fiilimsi niteliyorsa zarftır. Zarfların asıl görevi fiilleri yer yön, durum, miktar, zaman ve soru yönüyle nitelemektir. Bu sebeple zarflar fiillerin sıfatlarıdır denilebilir. Şu örneklerimizde bu durumu biraz daha netleştirelim. İki eski dost akşama kadar sohbet ettiler. Bu cümlemizde sohbet ettiler fiilini niteleyen akşama kadar kelime grubu. Çünkü sohbet ettilere ne kadar sohbet ettiler diye sorduğumuzda akşama kadar yani miktar bildiriyor. O zaman akşama kadar kelime grubu bu cümlemizdeki zarf oluyor. Komşumuz pek iyi bir insandır cümlesinde biraz farklı bir durum söz konusu. Bu cümledeki insan kelimesi isim, nasıl insan diye sorduğumuzda cevap olan iyi kelimesi sıfat, çünkü ismi niteliyor. Sıfata sorduğumuz ne kadar iyi sorusuna cevap olan pek kelimesi de zarf görevinde kullanılmıştır. Çünkü miktar zarfları Sıfatların anlamını pekiştirmek amacıyla sıfatlardan önce kullanılabilir. Üçüncü cümlemizde dün aldığımız yumurtalar bayatmış. Buradaki aldığımız fiilimsisini zaman yönünden niteleyen dün kelimesi zarf görevinde kullanılmıştır. Evet, buraya kadar zarfın ne olduğu üzerinde durduk. Bundan sonraki kısımda zarfların çeşitlerini göreceğiz. Zarflar kullanım amaçlarına göre beşe ayrılır. Bir, durum yani hal zarfı. Fiilleri veya fiilimsileri durum yönünden belirten zarflardır. Fiillere ve fiilimsilere sorulan nasıl sorusunun cevabıdır. Durum zarfları fiilin bildirdiği iş veya hareketin yapılış tarzını gösteren, bildiren zarflardır. Örneklerimizde durum zarflarını bulalım. Küçük çocuk koşarak yolun sonundaki evine gitti. Bu cümledeki gitti fiiline nasıl gitti diye sorduğumuzda cevap olan koşarak kelimesi cümlemizdeki durum zarfıdır. Çünkü gitme eyleminin nasıl yapıldığını, yapılış tarzını bildirmektedir. İkinci örneğimiz benden böyle söylememi istemişti. Söyleme fiilimsisine nasıl söylememi istemişti diye sorduğumuzda cevap olan böyle kelimesi bu cümlemizdeki durum zarfımızdır. Üçüncü örneğimiz güneş dağların ardından usul usul yükseliyordu. Yükseliyordu fiil, soruyoruz. Nasıl yükseliyordu? Usul usul yükseliyordu ve usul usul ikilemesi cümlemizdeki durum zarfımız. Ayrıca bu örneklere baktığımız zaman şuna da dikkat edelim. Bakın burada zarf fiilden hemen önce gelebiliyor veya fiilimsiden hemen önce. Bu cümlede ise, birinci cümlemizde ise gitti fiilinden hemen önce gelmemiş, araya başka kelimeler girmiş. Yani zarf cümle içerisinde fiilden hemen önce gelmek zorunda değildir. İkinci zarf çeşidimiz zaman zarfı.
Fiilleri ve fiilimsileri zaman yönünden niteleyen kelimelerdir. Fiillere ve fiilimsilere sorulan ne zaman sorusunun cevabıdır. Örneklerimizde zaman zarflarını bulalım. Babam yarın Ankara'ya gidecekmiş. Bu cümledeki gidecekmiş fiiline ne zaman sorusunu sorduğumuzda ne zaman gidecekmiş? Yarın. Cevap olan yarın kelimesi cümlemizin zaman zarfıdır. İkinci örneğimizde geç anladım hayatın vefasızlığını. Anladım fiil. Ne zaman anladım? Geç anladım. Geç kelimesi de zaman zarfı. Üçüncü örneğimizde az önce seninle konuşan kimdi? Konuşan fiilimsisine ne zaman konuşan diye sorduğumuzda cevap olan az önce söz öbeği zaman zarfıdır. Zaman zarfları konusunda dikkat etmemiz gereken bir nokta var. Cümlede zaman anlamı taşıyan her kelime zarf görevinde olmayabilir. Eğer kelime ne zaman sorusuna cevap veriyorsa zarftır. Vermiyorsa zarf değildir. Örneklerimize bakalım. Annemler akşam yola çıkacak. Yola çıkacak fiiline ne zaman diye soruyoruz. Ne zaman yola çıkacak? Akşam. Ne zaman sorusuna cevap verdiği için akşam kelimesi burada zaman zarfıdır. Diğer örneğimizde akşam şairlerin ilham kaynağıdır. Ne zaman diye bir soruya cevap vermediği için buradaki akşam kelimesi zarf değildir, isim olarak kullanılmıştır. Bugünü hiç unutmayacağım cümlesinde yine unutmayacağım fiiline ne zaman unutmayacağım diye sorduğumuzda zaman anlamı taşıyan bugünü kelimesi cevap olmadığı için zarf değildir. Bu da bu cümlede isim olarak kullanılmıştır. Kardeşim bugün askerden dönüyor cümlesinde dönüyor fiiline ne zaman dönüyor diye sorduğumuzda bugün kelimesi cevap olmaktadır. O zaman zaman bildiren bugün kelimesi bu cümlede zaman zarfı olarak kullanılmıştır. Üçüncü zarf çeşidimiz yer yön zarfları. Fiilleri ve fiilimsileri yer yön ilgisiyle tamamlayan zarflardır. Yer yön zarfları ek almaz, yani yalın halde kullanılmalıdır. Hal eklerini, iyelik eklerini veya çoğul ekini almaması gerekir yer yön zarflarının. Fiile ve fiilimsiye sorulan nereye sorusunun cevabı olan kelimelerdir.
Türkçedeki yer yön zarfları aşağı, yukarı, içeri, dışarı, ileri, geri, öte, beri. İşte bu sekiz kelime Türkçede yer yön zarfı olarak kullanılır ki yer yön zarfı olduğunda cümlede yalın halde eksiz olarak kullanılması gerekir. Bazen e doğru edatıyla yapılan kelime grupları da cümlede yer yön bildirebilir. Şimdi örneklerimizde bu zarfları görelim. Yaşlı kadın kapıyı açmak için aşağı iniyordu. İniyordu fiiline nereye iniyordu diye sorduğumuzda aşağı kelimesi cevap oluyor ve yalın halde kullanılmış, ek almamıştır. O zaman yer yön zarfıdır. İkinci örneğimizde arabayı önce ileri sonra geri hareket ettirdi. Hareket ettirmek fiiline nereye diye sorduğumuzda geri ve ileri kelimeleri cevap olmaktadır ve ek almadıkları için yer yön zarfıdırlar. Rahat edemediysen beri gel biraz cümlesinde gel fiiline nereye diye sorduğumuzda beri kelimesi cevap oluyor ve ek almadığı için yer yön zarfıdır. Birazdan hep birlikte dışarı çıkarız cümlesinde çıkarız fiiline nereye çıkarız diye sorduğumuzda cevap olan dışarı kelimesi yine ek almadığı için ve fiili nitelediğinden yer yön zarfıdır. Yağmur başladı, hemen içeri girelim cümlesinde girelim fiiline nereye girelim diye sorduğumuzda içeri kelimesi cevap oluyor ve ek almadığı için yer yön zarfı olarak kullanılmıştır. Yine yer yön zarflarıyla ilgili dikkat etmemiz gereken bir iki husus var. Yer yön zarfları isimleri belirttiğinde sıfat olur. Hal eklerini aldığında zarf görevinden çıkarak isim olur, isimleşir. Örneklerde bu durumu görelim. Adam yukarı çıktı. Fiile soruyoruz. Nereye çıktı? Yukarı. Yukarı kelimesi çıkmak fiilini niteliyor ve ek de almadığı için bu yer yön zarfıdır arkadaşlar. Adam yukarı kata çıktı cümlesinde ise yukarı kelimesi kat ismini nitelediği için ismi niteleyen kelime sıfat olur.
Adam yukarıya çıktı cümlesinde nereye çıktı diye sorduğumuzda yukarıya kelimesi cevap oluyor. Fakat ek aldığı için, yönelme hali ekini aldığı için artık zarf olmaktan çıkmış ve isimleşmiştir. Burada isim olarak kullanılmıştır. Gürültü dışarıdan geliyor cümlesinde dışarıdan kelimesi ayrılma hali ekini aldığı için zarf olmaktan çıkmış ve isimleşmiş. Yeni kiracılar aşağıyı tutmuşlar cümlesinde de yine aşağıyı kelimesi belirtme hali ekini alarak yer yön zarfı olmaktan çıkmış ve isim olarak kullanılmıştır. Demek ki başta da belirttiğimiz gibi yer yön zarfları cümlede ek almaksızın kullanılacak ve fiilleri niteleyecek. Bu kelimeler ancak bu şartlar altında yer yön zarfı olur.